Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu takas mı yap? Bakayım ne veriyor. Ha, bunu görmüştük, bunun takasını. Bir zümrüte neden bir çiçek verilir yani? Çok saçma. Öldürmeyeyim de belki sonradan lazım olabilir. Uyuyabiliyor muyum ben? Uyuyamıyorum. Birazcık bir madene gidelim biz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ben burada ne yapmışım? Şuradan devam etsem. Envanterimde gereksiz bir şey var mı? Şunlar var. Çok sopa. Evet, bu bölümde daha yine yok. Bakır bulduk. Bakır çok işimize yaramıyor ama ararım bir. Şunları alayım. Tamam. Yine gereksiz bir şey atacağım. Hiç gerekmeyen şu şeyler. Pürüzsüz bazalt. Bence ben um, işe yaramayan şu kürek var. Kullanmam.
Aa, demir varmış. Görmemişim. Oralarda maden falan kaçırmamışız değil mi? <laughs> Oo. Şunları alayım. Arkadaşlar yani nasıl içerik atmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Mesela, mesela bu videoları mı atayım? Yoksa bunları atmadan önce başka bir şey atayım, sonra mı bunları atayım? Onları yorumlara yazın. Nasıl bir taştır? Hayır. Şöyle.
Tamam. Bir maden çıkmayacak mı? Elmas kazmanın da bayağı canı azaldı. Elmas falan çıksa iyi olur diyecektim. Lapis çıktı. Abonem kadar yün koyuyorum, videolarını devam ettireceğim. Kalksın. Arkadaşlar ben bir yukarıya çıkıp envanterimi düzenleyip geliyorum. Sonra tekrar bu madende olacağım. Evet arkadaşlar geldim de ee, ben sanırım yanlış yere geldim. Buranın yanlış yer olduğu kesin de ametist var yukarıda. Envanterimi bayağı bir düzenledim. <laughs> Hiçbir eşya yok. Evet tamam. Hmm, gelmiyor. Ben gidelim.
Şurada elmas var. Başka var mı? Bakayım. Devamı var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Devamı yok galiba elmasların. Arkadaşlar daha yani ben bir şey planlayacağım. Yani daha olduğu videoda daha ama bir şaka yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yapmamı istemiyorsanız da söyleyin yani yorumlarda. Yukarılarda bir şey var mı? Yokmuş. Şuradan kazmaya devam mı etsem? Aa, elmas. Ha. Şansıma elmas buldum. Başka yerde elmas var mı? Bakayım bir. Yok, elmas yok başka. Yukarıya, yukarıya nereden çıktım?
Abi bir bakalım. Katma hırsını ayarlayayım. Arkadaşlar yani şu olabilir. Mesela merak ettiğiniz bir soru vardır. Onu, onu yorumlara yazın. Çünkü yüz aboneye ulaştığımda ben soru cevap videosu yapmaya başlayacağım. yüz aboneye ulaşınca bana benim videolarıma gelen bütün soruları tek bir videoda cevaplayacağım hepsini. Elmas sandım şeyi. Şuralarda bir şey var mı? Ben çoğu zaman bunu gördüğümde bazen elmas sanıyorum. Yani. Zombi var. Kesin.
Şurada iskelet. Creeper patladı. Vurunca kendisine mi geliyor? Dur şuraya. Bayağı bir ok yağmuru yaptılar. Kızıltaş. Creeper gelecek misin? Creeper'ı patlatacağım. İskelet. Heh. Bazen çok da şey yapamıyorum. Hı. Şey çıktı, demir çıktı. Ay, Enderman. Yanlışlıkla gözüne bakmışım. Ben bayağı bir açım. Ben şey yukarıya çıkayım bir. Son şurada örümcek var galiba.
Ee, lav alınmıyor. Hayır, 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 hayır. Öleceğiz. Öleceğiz, öleceğiz. Öldük, öldük. Arkadaşlar ben en baştan geliyorum. Ben o eşyalarımı alıp geleceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla ben şey yapmışım. Videoyu başlatmayı unutmuşum. Elmas bulmuştum. Şimdi ne, Nether'a gidiyoruz arkadaşlar. Portal yapmıştım. Ne oluyor? Gidemiyorum. Ne oluyor? Oo. Envanterimi ayarlayayım ben. Aa, ben zırhımı giymeyi unutmuşum. Pantolon burada. Kalkan yok. Ha, kalkan da burada. Sanırım yanı, yanımızda gaz olabilir. Sesler geldi diyecektim. Yine lava ölmek istemiyorum. Aa, bura nere? Bazalt biyomu değil mi? Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Su koyamam, su koyamam. Nether'dayız.
Hayır, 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 ölmek istemiyorum. Şunu kırayım. Suratıma lav girecek. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ölmeyelim, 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 ölmeyelim. Yemeğim de yok yanımda. Ölmedik. Hayır, ben öleceğim, öleceğim, öleceğim. Evet, eşyalarım gitti. Arkadaşlar bölüme en baştan başladık gibi oldu. Ben şimdi video dışı bayağı bir kasılıp geleceğim. Madenden gideceğim falan. Şansıma yani. Belki çok fazla elmas <laughs> bulurum. Yani netherite bile bulabilirim yani. Videoyu burada durduruyorum. Ben gelişeceğim birazcık. Sonra videoyu tekrar başlatacağım. Arkadaşlar şansıma yani bayağı bir elmas çıktı. Bayağı bir demir de çıktı bana. Başka çok bir şey çıkmadı yani. Zırhımı da göstereyim. Aynı zırha uğraştık. Aynı zırhla uğraşayım dedim yani. Daha fazla uğraşmak istemedim. Şimdi ben kasılmaya devam edeceğim. Maden yapacağım. Madende bulduğum güzel şeyleri size gösteririm yani. Mesela elmas buldum falan, zümrüt, altın, demir, onları gösteririm. Ben başlıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, kazarken lapis buldum. Bak kızıl taş da varmış. Ben şuraya meşaleyi koyayım. Garanti olsun. Daha var mı? Yok ya. Ben kazayım şey. Lapis? Neyse ben güzel şey bulunca yine gösteririm. Arkadaşlar kazarken elmas buldum.
Daha fazla var. Oh, daha da var mı? Bu ne? sekiz tane elmasımız oldu. Ben yine böyle hangar yaşadığımızda yine gösteririm size. Ben şunları şöyle kapatayım. En baştan gelmeyeyim ben. Arkadaşlar video için mi maden yapayım yoksa güzel şeyler bulduğumda mı göstereyim, yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, katman kayasına denk geldik. Başka çok bir şey bulamadım zaten. Ama benim bayağı bir altın almam lazım. Çünkü Nether'a gidince sorun olacak. Ben yine gelişmeye devam ediyorum arkadaşlar. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben buraları yatakla patlattım diyecekken iki tane netherite. Bu kadar yatağım kaldı. Kırılıyor muydu? Elmas kazmayla kırılır bence. Bakalım altından başka çıkacak mı? Yok, çıkmadı. Ben bu taşlarla söndürdüm çoğu ateşi. Söndürdüm. Neyse. Ben kasılmaya devam edeyim. Başka netherite falan görürsem söylerim yani. Netherite var mı diye bakıyorum. Tamam, ben devam edeyim o zaman. Evet arkadaşlar, buraları patlattım ama ben burada netherite falan göremedim. Lav gelecek sandım. Aman mı bu? Ben şöyle yukarıya çıktım. Bence biz videoyu burada bitirelim. Sonraki bölüm devam ederiz. Hadi bay bay. Dünyaya geçip de şey yapayım. Güneş nasıl göründü orada? Hadi bay bay.